Dışarıda olağanüstü bir soğuk var. Ama buna rağmen e, bugün güneşe kanıp bizim kızımız dışarı çıkmak istiyor sürekli. Bu üçüncü, dördüncü salışım. Dışarı çıktığında da fazla uzağa gitmiyor elbette. Kapkaççı da burada bekliyor bizi. Değil mi Kapkaççı? Seni kapkaççı seni. He? <laughs> Aşağıda da bizim <laughs> yamyam bekliyor. Evet, kızın gezip dolaşmak gibi bir niyeti yok. Mamasını yedi. Şimdi biraz temiz hava almak istiyor anlaşılan. Böyle olunca çıkıp pencere önünde oturmayı tercih ediyor. Bu da anlaşılır bir istek elbette. Kızım doymadın mı sen? He? Güzel kız. Sen doymadın mı? Ben pencereyi açınca hemen içeri mi daldın sen? Oo, komando da gelmiş. Siz bugün biraz fazla aldınız. Siz bugün biraz fazla aldınız. <laughs> Dışarıda kavga var. <clears throat> Ee, bizim Yongra da <laughs> kapkaççıyı pataklıyor. He? Kızım senin gücün yeter mi ona? Senin gücün yeter mi onlara? He? <laughs> Elbette bu ciddi bir kavga değil ama oyun oynuyor, gücünü sınıyor. Eğer burası benim mekanım, siz uzak durun bakalım der gibi havalar içerisinde. İyice sahiplendiğini gösteriyor burayı. <laughs> Size bizim <laughs> dur kızım dur. Bir saniye dur. Gözcünün bakışlarını göstermek istiyorum. İnanılmaz üzgün bakıyor. İnanılmaz üzgün bakıyor. Eski vahşiliği yok. Eskiden beni görür görmez tıslamaya başlıyordu. Şimdi yavruları büyüdü. Durum öyle olunca tıslaması için bir sebep kalmadı. Ama yakın zamana kadar tıslıyordu. Değil mi? Şahidimiz de burada. Her şeyi gören Yongra'da ve elbette bizim komando. <clears throat> Kapkaççı ve Yamyam gözcünün kızları.
<laughs> İnanılmaz bir açlık çekiyorlar belli. Bugünlerde benden başka yiyecek veren olmadığı gibi bir izlenim uyandırıyor bu bende. Eğer yiyecek bulacak olsalar bu kadar e, saldırgan davranmazlardı. Yiyeceği kıtlıktan çıkmış gibi saldırıyorlar. Bu içler acısı bir durum elbette. Hava çok sıcak değil. Ee, ama güneş öyle de üşütmüyor. Güneş olduğu sürece insan üşüme hissine kapılmıyor. Bu da güzel bir durum elbette. Kınalı. <laughs> Sürekli oyunlar çıkarıyorlar. Bizim Yonga da tahtaların arasından patisini uzatıp diğerlerine şaka yapmayı <laughs> görüyor musunuz? <laughs> Evet, diğerlerine şaka yapmayı seviyor. Oynamak istiyor demek. Bir süre bunun dışarıda kalıp oynamasına izin vereceğim. Şimdilik burada bırakayım. Burada değişen fazla bir şey yok. Kedilerin tamamını doyurma şansına hiçbir zaman sahip olmadım. Keşke elimden daha fazlası gelse. Tıka basa doyursam onları. Ama bu şimdilik mümkün değil. Keşke elimde imkan olsa da bunu yapabilsem. İnsanın içi acıyor inanın. Evet, şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.